Bu yaptığınız çok düşüncesizce çocuklar.
Ama ne yapalım baba? O zaman da dışarıda kalacaktı. Evet baba.
Nana hala ortalarda yok mu?
Ben şunları mutfağa götüreyim bari.
Ben de yardım edeyim.
Kesinlikle Nazlı'nın burada olduğunu öğrendi, o yüzden gelmiyor.
Bu onların arasında bir mesele Simge. Bizi ilgilendirmez.
Şimdi ne yapacağım?
Hakan beni bu halimle beğenir mi diye iş yerine giderken düşünecektim bunları. Hadi onları yaptın. Peki ne diye Simge'yle ahbap oluyorsun? Al bakalım, ayıkla pirincin taşını.
Ay şekerim hadi gel artık istersen. Aa, bırak o işleri. Makbule Hanım halleder. Sen misafirsin.
Tamam, hemen geliyorum.
Hadi bekliyorum.
İyi canım, bu da çocuk oyuncağına döndü.
Ah Kulina! Neredeyse yakalanıyordum. Çabuk bir şeyler yapmalıyız. Daha fazla bu oyunu sürdüremeyeceğim.
Merak etme nanacığım, al iç şunu. Sulina'nın marifetiymiş, öğrendim.
İyi de Sulina'nın benimle ne derdi varmış?
Onun derdi seninle değil ki benimle nanacığım. Hadi iç artık.
Hı hı.
Bir daha değişmeyecek değil mi?
Merak etme, değişmeyecekler.
Peki Nazlı'yı sorarlarsa ne diyeceğiz?
Onu da düşündüm, merak etme.
Ah, şimdi oldu.
Ben de ortadan kaybolayım bari.
Aa, dur ayol. Sakın üstünü değiştirmeden gelme.
Tamam.
Hay Allah'ım ya Rabbi. Kimin kim olduğunu anladıysam vallahi Arap olayım.
Ay Makbuş.
Makbuş! Makbuş! Kızı bırak da gelsin artık. Bize anlatacakları var.
Ay tutturdu yardım edeceğim diye, ne yapayım kızım? Ah. Aa, nerede kaldın kızım? Aa.
Başına geleceklerden korktuğun için mi bu saate kadar eve gelemedin?
Yo, ne gelecekmiş ki başıma?
Boş ver nanacığım. Şimdi sana bir sürprizimiz var. Hadi Nazlı, gelsene artık. Bak Nana da geldi.
Merhaba, hoş geldin.
Kusura bakma. Doğrusunu istersen burada olduğunu bildiğim için gelmek istemedim.
Biliyorum. Ama yine de seni beklediğim için bana kızma. Çünkü anlatacaklarım var. Bu gece hepinizin önünde çok önemli bir şey açıklayacağım.
Nihayet.
Aa, sence bu nasıl oldu?
Bilmiyorum ama çok eğlenceli.
Bana ne kadar kızsan haklısın. Ama her şey o kadar ani oldu ki inanamazsın.
Nasıl yani? Seni affedeceğimi düşünmüyorsun değil mi?
Asıl kim bilir sen kızcağıza neler yaptın. Hadi Nazlı, şu Nana'nın foyalarını gözler önüne ser artık da hepimiz rahatlayalım.
Aslında hatalı olan benim, kabul ediyorum.
Ne?
Canım arkadaşım, sana haber vermeden yurt dışına gittiğim için ve bu zamana kadar seni hiç aramadığım için beni affet.
Biz çok yakın arkadaştık. Ne yapıp edip bir şekilde benimle vedalaşabilirdin, öyle değil mi?
Her şey o kadar ani oldu ki. Babam bir anda görev gereği gitmek zorunda kalınca bizi de götürdü. İnan bana seni arayacak zamanım bile olmadı. Sonra da oradan oraya tam 7 sene dolaştık. Sadece seni değil, bütün arkadaşlarımın izini kaybettim.
Anlıyorum Nazlıcığım.
Yoksa seni hiç unutmadım.
Ay nasıl yani ya? Neler oluyor? Nazlı? Hadi artık gerçekleri açıklasana ya.
Gerçek şu ki o benim hayatımda gördüğüm en muhteşem arkadaş. Beni affettin mi arkadaşım?
Nazlı.
Nana.
<gasps> Ay of!
Şaka gibi.
Yine mi ya? Of Nana of! İnanamıyorum ya. Of! <laughs>